Önce araç kiraladılar, ardından bant yapıştırıp plakayı değiştirdiler. Yetmedi, otobüs durağına yanaştılar. Otomobilin içinden bir kadının telefonunu çaldılar. O şehir eşkıyaları ilk duruşmada tutuklandı.
Suça hazırlık yapıp plakayı değiştirdiler. Ardından durakta bekleyen kadının telefonunu çaldılar. Fazla kaçamadan yakalandılar. Geçen yıl Mart ayıydı. Hasan Öke araç kiralayıp arkadaşıyla beraber Beyoğlu'nda gezmeye çıktı ama niyetleri başkaydı. İki genç önce akaryakıt istasyonuna geldi. Hasan Höke ödeme yaptı. Ardından suç ortağıyla beraber yakalanmamak için plakadaki sekiz rakamını elektrik bandıyla altıya çevirdi. Şehir eşkıyaları yanlarına iki arkadaşlarını daha aldı. Seyir halindeyken yol üstündeki bu durağa yanaştı. İçlerinden biri camdan uzandı, kadının telefonunu kapıp kaçtı. Eyüp Sultan'da denetim yapan polisler plakanın değiştirildiğini fark edip ceza yazdı. Kadının şikayeti üzerine gözaltına alındılar. İfadeleri alınıp serbest bırakılan şüpheliler çıktıkları ilk duruşmada suçlarını itiraf etti. Dördü de tutuklandı.